Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Dünyanın en ama en ama en kanalının yeni videosuna da hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi devam ediyoruz. İşe güce video çekmeye. Bugünkü videomda video başlığından da anlayacağınız üzere hep böyle restorasyon, bıçak, balta falan dedik ama makas tamirini izleyeceğiz. Makas bu arada bin yıllık bir makas olduğu iddia ediliyor. bin yıllık bir <laughs> makas. Belki iki bin, üç bin yani rakamların ne önemi var ki. Ee, bu videonun e, videoyu yolladığı için Mehmet arkadaşıma yine buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım güzel bir video olur. Ben biraz hızlandırarak izleyeceğim. Ee, siz de eğer hızlandırarak izleyebilirsiniz. Terapi niteliğinde izliyorum. Gerçekten kötü geçen gününüz varsa e, iyi gelebilir. Terapi niteliğinde hemen videoyu açmaya çalışıyorum şu an. Video nerede? Evet, makas videosu. Evet, video başladı. Evet, görmüş olduğunuz gibi çok eski bir makas. Bence üç bin yıllık, belki beş bin yıllık, bilemedin on bin yıllık olabilir. Makas görünürde makas ama makas makas ne hale gelmiş? Evet, alışık olduğumuz gibi önceden çekiçle vuruyorlardı. Bu alet gayet daha bir yaratıcıymış. Farklı bir kanaldan izliyorum. Sanki bu makasın makası paslarından ayırmak için üretilmiş bir şey gibi, alet gibi. <laughs> Çok güzel bir aletmiş. Bu ne böyle ya? Her eve lazım valla. Evet. Ana küllerinden, püs, kirlerinden, paslarından ayıklandı şimdi. Evet, makas şu an tuğlanın üzerine koyuldu. Onu bir güzel yakıyor şu an. Neden yakıyorsun hocam? Yakmak bu kadar kolay mı? Vardır bir biliyoruz, izliyoruz. Ah, açıldı. Evet. Evet, yıllar sonra açıldığını iddia ediyor. Evet. Ama makas makaslıktan çıktığı için evet, onu söktü. Toplam üç parçadan ibaret makas. Evet. Üçüncü küçük parçayı da çıkardı gibi ama o da kendinden geçmiş gibi duruyor. Vidası. Onu da çıkardı. Ne, ne yazdığını kaçırdım. Evet. Rust Remover adlı bir kimyasal karışım içerisine parçaları, küflenmiş, paslanmış makasın parçasını koydu. yirmi üç nokta bilmem ne, yani yirmi dört saat boyunca bekletmiş ve e, yine bir yine yani makas değil gibi duruyor. Şu an onu sevgiyle e, yumuşak kağıt havluya sarıyor. Üşüttü büyük ihtimal suda.
Bir güzel sildi tekrardan. Çok üşüdüğü için fırına koydu, ısıtacak sanırım. Bu şey basınçlı boya herhalde bu ya. Bu daha önceden Mercedes videosunda da görmüştük. Ben marangozluktan pek anlamadığım için bilmiyorum ama Forgotten Shine Restoration YouTube kanalını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Video ona ait. Evet, her bir parçasını boyuyor yani. Boyamakla o makas, ben merak ediyorum şu an. Aynen boyadı. Ne oldu? Yani <laughs> this is the result after sandblasting. Okuyamadım yine ya. Gerçi hızlandırdım ama neyse, geri almak istemiyorum. I know evet, şu an diyor şeyin biraz törpü kısımlarını keskinleştirmeye çalışacağım diyor. Çünkü aha gitmiş vah'a kalmış. Törpülerken bile kırılacağından korkuyorum diyor. Yani korkarsın ama ucu biraz keskin kısımları oldu gibi. Tekrar törpülüyor şu an. Makasa ne olmuş böyle ya? Pompei volkanında mı çıkmış? Ne yapmış bu üstünde? Buna böyle. Bence törpülerken kırılacak gibi makas. Evet. Devam ediyor törpülemeye. Evet, devam et, devam et, devam et. Biraz daha hızlı, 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 hızlı. Bence diğer restore videolarına gibi benzemeyecek gibi. Bence umudum yok yani bu. Ya, satisfying, memnun musun diyor ama. Şimdi ben bunu bir güzel bantlayayım da diyor. Sonra boyalarım diyor sanırım. O kısımları da kadar. Evet. Tamam, anladık. Asıyorum diyor. Hmm, tahmin ettiğim şey mi? Yok artık. Haydi. Abi. Arbeiten. Aynen. İşte bu. Tesla. Sen var ya sen. Ne yaptın ya? Her şey bunun içinde.
Tamam. yirmi dakika boyunca yüz seksen derecede bilmem ne pişmiş. yirmi bin dakika sonra diyor. O sıktığı şeyle birlikte ısınınca, lan yemin ediyorum dökümcüde da, da torna tesviye, aa ne hale gelmiş sıktığı şey. Dikkatli çıkarmam lazım bunu diyor. O sıvı ne hale gelmiş? Arkadaşlar bir makas kolay yapılmıyor işte. Bunu görüyoruz. Mak- makasınızı dikkatli kullanın. Başka şeyler için kırpmayın. Ben yine bir şey olacağını <laughs> zannetmiyorum şu an ama bu video bu, bu kadar izledikten sonra boş çıkmasın ya gerçekten. Bir de üstüne deliyorsun. Tamam. Yapışkan diyor böyle, bu farklı bir izopanol diye bir malzeme sürüyorum şu an diyor. O diyor onu iyi hissettirecek diyor. Koruyucu bir madde daha ekstra sürüyorum diyor. O baş pütürleri doldurması açısından diyor. Ben şu an ne izlediğimi <laughs> unuttum. Makas ne hale yani, kaç dakika oldu arkadaşlar? Boş ver de tekrardan makas mı yapmaya çalışıyor? Diametrede diyor şu an ben çok hızlı geçiyor. Hızlandırmasa mıydım acaba ama hızlan... He, o iki makası birleştirecek olan vida parçacığını mı şey yapıyor? Delmeden önce diyor. Yine kaçırdım. Yavaşça deliyorum diyor. O sıvıyla birlikte. Arkadaşlar hızlandırarak izleyebilirsiniz videoyu. Ben şu an yeterince hızlan, hızlı izliyorum bu arada videoyu. Counterpart. üç milim ama dokuz milim fazla diyor. Onun yerine göre. Ama iki makasın arasındaki deliği dolduracak şey ayarlamaya çalışıyor herhalde de ama makas şu an makas değil ki yani.
Keşke İngilizcem olsaydı ya. Yazılanları okusaydım. Okuyabilseydim, anlayabilseydim ama bildiğin mantar yaptın sen. Bir de onu törpülüyorsun. O sıktığın şey nedir? Bir açıklasan. Finally M üç dediği şey şimdi neyse ne kaçırdım. Bir vida benzerinin vidanın sapı gibi bir şey yaptın sen. Alttaki şey he, elektrikli ocakta ısıtıyor, köpürüyor. Okey. Bu muydu yani? iki saattir. Neyse, evet. Makasa gelelim. Tamam. Ha, çevrilebilir şekilde yapmış. Torna tesviyeciliğin son şeyi herhalde. Tamam, sıktın. İyi de bitmi... Sen bir kessene, o, o bir kesiyor mu? Baksana bu neyse ben neyse yine de <laughs> şaka gibi. Önceki restorasyon videolarına benzemiyor ama kusura bakmayın arkadaşlar. Aa, kesiyormuş gerçekten. Pardon, özür dilerim. Evet, kağıdı kesebiliyor, doğru. Aynen, beğenin. <laughs> Neyse. <laughs> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, bu tarz restorasyon videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Videolar atmaya devam edeceğim. Ee, bin abone olana kadar lütfen abone olmadıysanız, bu videoyu karşınıza çıktıysa abone olun. bin yıllık makas anca bu kadar olurdu tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.